Evet, herkese selamlar. Bi Turlayalım kanalına hoş geldiniz. Şimdi karşıya geçiyorum, Üsküdar'dan karşı taraflara geçeceğim. Avrupa yakasına birkaç işim var, onları halletmem gerekiyor. Akşamüstü işten çıktık. Giderken de şöyle İstanbul trafiğinde sıkılmayalım, vakit geçirelim diye bir kayda girmek istedim. Bahsetmek istediğim bir konu var. Onunla alakalı konuşuruz. Üstüne bir de biraz muhabbet ederiz diye düşündüm. Bugün sizlere bahsedeceğim konu bayilerdeki stok konusu. Yani motosiklet stoklarının durumuyla alakalı birkaç yorum yapıyor olacağım. Birkaç fikrimi paylaşıyor olacağım, açıklıyor olacağım sizlere. Şimdi sizin de bildiğiniz üzere bayilerde belli başlı motosikletlerin stok sıkıntısı var. Belli, belli başlı segmentlerde, belli başlı modellerde stok problemi var. Hani bir sıraya girme söz konusu. Sıraya girme durumu söz konusu. Sıraya giriyorsunuz, belli başlı bir süre bekliyorsunuz. Bayağı bir süre bekliyorsunuz, sıranız gelmiyor. Sıranız gelene kadar fiyatlar artıyor vesaire, bu gibi durumlar söz konusu olabiliyor. Bayağıdır bu şekilde piyasada bir durum var. Maalesef ki. Ama ve lakin bir anda ortalık motosiklet doldu. Bayilerde niyeyse nasılsa bir anda stok bolluğu oldu abi. Yani kampanyalar yaptılar, indirimler yaptılar, sıfır faiz kampanyaları yaptılar bir ton. Kolaylık sağlamaya çalıştılar. Stoklar elden çıkartılmaya çalışıldı. Hani ne oldu da bir anda stok bolluğu yaşandı, ben onu anlamak anlamadım. Yani şu an itibariyle bildiğim kadarıyla çoğu bayide P C X stoğu var mesela. Ama uzun zamandır P C X kullanıcısı olarak bana mesela P C X stoğu ile alakalı çok fazla soru soran, sıkıntı ileten, dert yanan kişi oluyordu. Yani ikinci el kara borsa fiyatlarıyla bunu almak mantıklı mı, yoksa bekleyelim mi, sıfırını bekleyelim mi falan gibisinden çok fazla soru geliyordu. E, şu an itibariyle benim iki tane arkadaşım P C X aldı bayiden sıfır. Hani farklı farklı bayilerden aldılar. Bayi ismi vermiyorum şu an ama genel olarak benim de sosyal medyada denk geldiğim üzere bayilerde bir stok problemi gözükmüyor şu an için. Yani herkes motorları elden çıkartmaya çalışıyor. Aksine yani böyle kampanyalar falan yapıyorlar, indirimler yapıyorlar. Yani ne oldu da stoklar bir anda coştu? Stoklar bir anda böyle fazlalaştı, rahatladı. Stok sıkıntısı ortadan kalktı. Yani ben anlamıyorum. Garip bir durum. Yani bir yandan güzel, iyi bir durum. Bir yandan hani tüketicinin faydasına olan bir durum ama hani bundan önce niye böyle bir sıkıntı vardı? Bundan önce niye bayiler yok çekiyordu? Veya şöyle, şimdi liste fiyatı şu an P C X'in yüz kırk altı bin yedi yüz elli T L.
Hani bu liste fiyatından almak mümkün değildi. Şu son dönemlere kadar, son bir bir aya kadar. Temmuz itibariyle liste fiyatından alan çok fazla kişi gördüm ben. Yani en fazla işte kendi istediği ekstraları üstüne taktırdıktan sonra bir fiyatta farklılık yaşanıyordu ama o dediğim gibi keyfi yani, hani kişinin kendi istediği şeyler, eklentiler. Onun dışında ek-, istemediği sürece hani yok biz bu motoru aksesuarlı satıyoruz, aksesuarsız alamazsın gibisinden bir ne bayiden dönüş vardı, var daha doğrusu öyle söyleyeyim, ne de hani stokla alakalı bir problem var. Yani açıkçası kötü bir durum. Piyasaya olan güveni sarsan bir durum. Gerçi zaten bayağıdır böyle bir durum söz konusu ama hani şu an bir anda böyle bir stok probleminin ortadan kalkması insanları daha da fazla bir düşündürdü açıkçası. Şu köprüden bir geçelim de. Neyse, ben uzun zamandır bir P C X sahibiyim biliyorsunuz. iki bin yirmi iki Kasım ayında aldım ben bu P C X'i, sıfır olarak bayiden aldım. Hangi bayi olduğunu yine söylemeyeceğim. Bayağı bir araştırdım, hiçbir bayide yoktu ama tek bir bayide şansıma bir tane P C X bulmuştum. O bulduğum bayide de hani şu şekilde bir dönüş almıştım. Aksesuarlı şekilde biz bu motoru satıyoruz. Aksesuarlı şekilde almak istiyorsan eğer bir tane stoğumuz kaldı elimizde gibi bir dönüş almıştım. Ya problem değil yani, şöyle aksesuarlı şekilde o zamanlar liste, benim aldığım zamanlarda liste fiyatı ne kadardı? seksen bin liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Ben seksen yedi bin beş yüz T L'ye almıştım motoru. Aksesuarlı, aksesuarlı haliyle. Ama benim aldığım dönemde de mesela o dönemde de çok fazla kara borsa durumu söz konusuydu. Yani seksen yedi bin liralık, seksen bir bin liralık motoru yüz bin liraya, yüz on bin liraya falan satan insanlar vardı. Kara borsacılar vardı piyasada. Ki o zamandan bu zamana kadar da hep dediğim gibi bu durum süre gelerek devam etti. Yani şöyle söyleyeyim, on bin kilometredeki P C X'i liste fiyatından daha pahalıya satan insanlar görüyordum sürekli. İnternetteki satış sitelerinde. Böyle saçma sapan bir durum söz konusuydu yani anlayacağınız. Liste fiyatından almak hayal gibi bir şeydi. Kara borsacılara ya para yedireceksin ya sıraya gireceksin ve gelip gelmeyeceğini bilmeyeceğin bir sıraya gireceksin. Çünkü şöyle de bir durum var. Hani sıraya giriyorsun ama gelip gelmeyeceği de belli değil ve ne zaman geleceği de belli değil. Yani diyorlar ki sırada yedi yüz kişi var, bin kişi var, beş yüz kişi var.
İstersen seni sıraya ekleyelim. Ama bu kadar kişi var diye bilgi veriyorlar. Hani bayileri de kötülemek değil amacım bu arada. Onu da ayrıca belirtmek isterim. Ben şahsen kendi bayimden çok memnunum. Gittiğim tek bir bayi var. Bakımlarımı, her şeyimi orada yaptırıyorum. Bir işim olduğu zaman oraya gidiyorum. Zaten bilenler bilirler. Sürekli bakımlarımı görenler, videolarımı izleyenler hatırlayacaklardır. Şu an söylemiyorum ama hani zaten biliyorsunuz hangi bayiye gittiğimi sürekli. E, kendi bayimden de çok memnunum. O yüzden hani kesinlikle amacım bayiyi kötülemek veya bayilere laf atmak falan değil. Ama maalesef ki böyle sıkıntılı bir durum söz konusu yani. Piyasada böyle bir durum var. Daha doğrusu vardı mı desem nasıl olur bilmiyorum şu an. Çünkü sıfır piyasası şu an itibariyle biraz rahatladı gibi. Her yerde stok bulunuyor gibi yani. Honda D olsun, Honda P C X olsun, Forza'yı bilmiyorum ama muhtemelen, muhtemelen Forza'da da aynı durum söz konusu olabilir diye tahmin ediyorum. Yani stok sıkıntısı gözükmüyor şu an. Bulunuyor motorlar. Neyse böyle bir durum aklıma gelmişken biraz iki kelam etmek istedim bununla alakalı. Yani nereye gidiyoruz? Ne yapıyoruz? Sen ne yapıyorsun abi ya? Orada durulur mu ya? Nereye gidiyoruz? Ne yapıyoruz? Nereye gideceğiz? Hani bu sıfır motosiklet durumu Türkiye'de artık nereye doğru evrilecek? Nereye doğru gidecek? Hiç bilmiyorum. Zaman gösterecek. Neyse, anlayacağınız böyle bir durum söz konusu. Şimdi artık bundan sonra stok sorunu yok P C X'te benim bildiğim kadarıyla. Hani bulunuyor. Aklıma gelmişken sizlere de bununla alakalı fikirlerimi anlatmak istedim, paylaşmak istedim. Böyle bir muhabbet edelim istedim. Bu arada Avrupa yakasına girdik. Zaten trafikten belli oluyordur. Avrupa yakasını sevmediğim yerlerindeyiz. Böyle vuracağım mı, ne yapacağım? Benim oradan geçtiğimi göre göre çıkıyor böyle ya. Üstüme üstüme kırıyor. Ya Avrupa yakasının genel olarak her yerini sevmiyorum da. Curcunasından, kalabalığından dolayı. Ya buralar akşam saatleri falan ekstra kalabalık oluyor. Şu anda Eyüp Sultan taraflarındayız. Edirne Kapı Eyüp Sultan. Neyse bakalım, ben de bu yaz sonuna doğru artık şu Karadeniz turunu da yaptıktan sonra P C X'in gerçekten hakkını vermiş olacağımı düşünüyorum. Daha sonrasında artık Kasım ayı gibi falan, Aralık ayı gibi belki ikinci bir motoru alabilirim. Maddi şartlar, maddi imkanlar el verirse tabii. Öyle bir niyetim var. İkinci motor ne alacağım diye soracak olursanız da hiç bilmiyorum ama böyle araziye girebilecek, yol yapabilecek ve biraz da hızlı gidebilecek bir model olsun istiyorum. Tabii bunların da hepsi aynı anda olması çok zor ama yani en azından hız haricinde hepsi olur da bunlar olup hız olma durumu biraz zor oluyor.
Neyse, kısa bir sohbet videosu olsun istedim. İstanbul trafiği, iş çıkışı trafiğinde, iş çıkışı trafiği eşliğinde. İnşallah muhabbetim sıkmamıştır. Bu arada geçenlerde bir yorum gelmiş videoma. Ya demiş, sürekli konuşuyorsun bıdı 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 hiç susmuyorsun. Bu nedir ya demiş. <laughs> Şimdi gerçekten böyle bıdı bıdı konuşuyor muyum? Siz de belirtin bakayım. <laughs> Neyse, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Artık videomuzun sonuna gelelim. Sosyal medya hesaplarımın bağlantılarını aşağıya açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Ayrıca de kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ben de şu trafikten bir kurtulayım bu sırada. Geç abi geç. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.